Evet, cümleten selamünaleyküm. Herkese iyi günler. Mobile Legends'ta yenilikler cidden bitmiyor. Orijinal serverdaki revamp anketi neredeyse açıklandı. Onunla ilgili birkaç bilgi var. Bu Minato ve Itachi ile ilgili ses efektleri geldi. Onlara bakacağız. Test serverında en sevdiğim şeylerden bir tanesi bedava kostüm etkinliği geldi. Ona bakacağız. Ve yeni eklenen surveyler bulunmakta. Bununla beraber birkaç tane daha revamp haberi bulunmakta. Tabii ki de şimdi gelelim en bombasına. PLAYSELL'le birlikte çok güzel bir indirim kodumuz bulunmakta. Onu nasıl kullanacağını falan hepsine bakalım. Hadi o zaman dostum videoya geçelim. Tabii ki de geçmeden önce artık aşağıdan bir abone olmayı, like atmayı, bir de video hype'lamayı lütfen unutma. Desteklerin önemli. Sen yoksan bir kişi eksiz. Hadi o zaman video geçelim. Let's go. İlk olarak bir Playsell'deki %20 indirim kodunu hızlıca bir tanıtayım dedim. Neticede SNSR etkinliği gelecek. O etkinlikte %20 indirimli bir şekilde elmas almak bence gayet nice. Aşağıya referans kodumu bırakıyorum. Oradan üye olursanız bana da destek olmuş olursunuz. Şimdi gelelim nasıl kullanılıyor. Market kısmına girdiniz, alışverişinizi yaptınız. Sepet kısmına geliyorsunuz. Ben 1109 TL'lik bir 1669 elmas tarafından göstermek istedim. Hesaplaması kolay olsun diye. Kupon ekle tarafına geldiğinizde buraya dtaro 20 yazdığınızda ekle diyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi indirim kodu geçerli diyor ve %20'lik bir indirim sağlanmış oluyor. Yani şöyle bir baktığımızda 1669 elmas 887 TL'ye geliyor. Yani %20'lik bir indirim kodu gayet nice ve karlı. Şimdiden SNSR etkinliğinde hepinize bol şans. Dediğim gibi lütfen referans kodumdan üye olursanız bana da destek olmuş olursunuz. Şimdi gelelim artık yeniliklerimize bakmaya. İlk olarak Zilong'un Crit Skin tasarımı. Daha öncelerden zaten bir Crit kostüm tasarımı geleceğinden bahsetmiştik Zilong karakterine. Tasarımı güzel, en azından karanlık temada bir tasarım. Benim hoşuma gitti. Sizlerce güzel mi değil mi yorumlarda bahsetmeyi unutmayınız. Tabii ki de şöyle bir tasarıma baktığımda sanki bir anime kostüm anlaşmasına özel getirecekmiş gibi de görünüyor. Crit kostüm tasarımı mıdır yoksa animeye özel bir tasarım mıdır? O tarafında tam bir bilgi bulunmamakta. Ama ve lakin her türlü şu tasarım getirilirse gayet nice gözüküyor. Bir sonraki yeniliğimiz ise Metro Zero etkinliğinin etkinlik tanıtım arayüzü yayınlandı. Yakında geliyor diyor zaten, Ağustos ayında Metro Zero etkinliği de bizlerle olacak. İnşallah Premium Part 1'de direkten böyle vurduğunuz anda istediğiniz Metro Zero kostümünü çıkartmanız dileğiyle. Bir sonraki yeniliğimiz ise Harit kahramanına getirmesi planlanan kostümlerin survey tasarımları çıktı. Görmüş olduğunuz gibi 3 tane tasarım var. Üçü de birbirinden rengarenk. Benim en sevdiğim şu oldu ama ve lakin rengarenk bir kostüm tasarımı daha bizleri karşıladı. Bu 3 tane tasarım arasından hangisini beğendiniz? Yorumlarda bahsetmeyi unutmayınız. Bir sonraki yeniliğimiz ise Zetian kahramanına getirmesi planlanan kostümün survey anketleri yayınlandı. Görmüş olduğunuz gibi 3 tane tasarım bulunmakta. Benim en çok beğendiğim alttaki oldu. Bu 3 tasarım hakkında hangisini daha çok beğendiniz? Yorumlarda bahsetmeyi unutmayınız. Karakter gelir gelmez direkten kostüm anketleri gelmeye başladı. Bir sonraki yeniliğimiz ise Obsidia karakterinin hikayesinden alıntılanmış görseller. Şimdi bizim bildiğimiz Obsidia bu. Peki bu Obsidia ne? Veya bu ne? Veya bu ne? Tamam, bu annesi. Bunu anladık. Muhtemelen bunlar da Obsidia'nın kız kardeşleridir. Muhtemel. Hikayesinden alıntı görseller olduğu için tahminen kötü kız kardeş, iyi kız kardeş, Obsidia'nın kendisi yok ne bileyim vadiye indi, orada güçlendi, müşlendi gibi hikaye olacaktır. Ama ve lakin şuna şöyle bir baktım da bu gelse daha iyi olur gibi gözüküyor vadiye. Neyse, bizi ilgilendiren taraf aşağısı daha fazla. Şu anda oyunu etkileyecek olan şeylerden bir tanesi. Görmüş olduğunuz gibi Selena'nın farklı farklı formları var. Ne bileyim daha dolgun gözüküyor. Şuralara baktığımızda ifrit formu daha böyle bir şeytanımsı gözüküyor. Bilemedim. Selena main'ler bu yeni Selena hakkındaki yorumlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayınız. Bu genelde çukur karakterlerine zaten revamp getirilmesi planlanıyordu. Acaba Selena'ya böyle bir revamp getirilirse iyi mi olur, kötü mü olur? Aşağıda yorumlarınızı belirtmeyi unutmayınız. Farklı görseller de bulunmakta. Şimdi geçelim diğer görsellere bakmaya. Diğer görsellerimiz 6 tane. Muhtemelen şurası komple orman canavarlarının görselleri olacaktır. Özellikle şurası belli zaten. Bu golem. Bunlar ne? Bir fikrim yok maalesef. Belki şuradakiler yengeç tasarımı olabilir. Acaba çukur karakterlerine özel yeni bir harita mı getiriliyor belli değil. Şuraya baktığımda direkten gördüğüm şey Alice'in farklı bir revamp'ı acaba getirilir mi getirilmez mi? Bununla ilgili maalesef bir detay bulunmamakta. Ama ve lakin şöyle bir baktığımda daha bir böyle bir kötülükler kraliçesini gördüğüm gibi. Alice'in şöyle bir tasarımı olsa yok abi yok, şu anda Alice gayet iyi. Ama Selena değişirse fena <laughs> olmaz gibi. Ya sizce? Ve en büyük sorulardan bir tanesi. Bu kim? Bu ne? Hangi karakter? Bununla ilgili herhangi bir detay bulunmamakta. Muhtemelen hikayedeki bir karakter. Obsidian'ın bu hikayesi çıktığında muhtemelen buradaki görseller hikayede kullanılmış olacak. Bu hikayeleştirilmiş hali, bu görseller hakkındaki yorumlarınızı yine aşağıda belirtmeyi unutmayınız. Yorumlarınız cidden videoları daha fazla öne çıkarıyor, haberiniz olsun. Ve gelelim bu videodaki en büyük yenilik haberine.
Itachi Uchiha ve Minato'nun ses efektleri yayınlandı. Bu iki kostüm hakkında daha fazla detay gün geçtikçe gelmeye devam ediyor. Acaba Naruto Part 2 önemi çekildi veya bu kostümlerin kostüm efektleri ne zaman gelecek? Bunlarla ilgili detaylar muhtemelen önümüzdeki aylarda belli olacaktır. Detaylar geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. O zaman şu ses efektlerine bir bakmaya geçelim. Let's go.
待て。見事だ。MP が足りない。引き上げだ。ミニマップに注意しろ。いいや、まるでないよ。スキル準備中だ。少し待て。さあ来い。逃げられると思うな。その程度か。まだまだ。
分かれてプッシュしよう。いい勝負だ。タワーを守ろう。どういたしまして。急がず、まずは力を蓄えようか。気がついたみたいだね。すごいですね。四代目火影です。少し休んでなさい。お見事だね。
Gelecek olan sesler de bu şekilde. Itachi'nin sesi çok iyi değil mi ya? Benim aşırı derecede hoşuma gitti. Sizler beğendiniz mi beğenmediniz mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Şimdi gelelim hepimizin en sevdiği yere. Bedava kostüm. Change'in düz kostümünü ücretsiz bir biçimde alabileceğimiz etkinlik gelecek. Ne zaman gelecek detay bulunmamakta maalesef. Test serverına düşmüş. Ben de hızlıca bir tanıtayım dedim. Change'in çılgın kostümünü buradan ücretsiz bir biçimde alabileceğiz. Sadece yapmamız gerekenler görevler var. Görevler ne? 1 maç at, 2 maç at, 4 maç at ve oyuna giriş yap diye 4 tane görev bulunmakta. Bunlar günlük yenilenecek. Cesaret imtihanı var. Bunlar da oyuna giriş yapma görevleri 9 günlük bir görev. Yani 9 gün boyunca giriş yaptığınızda 70 parça, günlükte 10 parça ekstra olarak size ışıltı küresi vermekte. Etkinlik mağazasına girdiğimizde kahraman seçim sandığı 50 parçaya alınabiliyor. Kostüm maalesef ben aldığım için parçasını bilmiyorum şu anda. Kusura bakmayınız. O da muhtemelen görevleri tamamladığınızda ücretsiz bir biçimde alabileceğiz. Ücretsiz kostüm etkinliğimiz de bu şekildeydi. En son bir soru işareti kısmına bakalım. Burada benim de anlattıklarımdan bahsetmekte. Bedava kostüm her zaman iyidir abi. İnşallah kostüm sizde yoktur da bedavaya artı bir kostüm daha elde etmiş olursunuz. Ve gelelim son yeniliğimize, efsanenin doğuşu. Bir tane karakter revamp alacaktı ve Moonton dedi ki bunu oyuncular belirlesin. Buradan oy vererek bizler de belirledik. Son kalan karakterler Popol Kupa, Aldous, Leomord ve Silvana. Gelen haberlere göre buradaki oylamadan Popol ve Kupa çıkacak, haberiniz olsun. Yakın zamanda muhtemelen Popol ve Kupa karakteri revamplanacaktır. Evet, getirmesi planlanan yenilikler de bu şekildeydi. Yenilikler hakkındaki fikirlerini Aşağıda belirtmeyi unutma. Desteklerin cidden önemli. Abone olmayı, like atmayı, bir de video hype'lamayı lütfen unutma. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Desteklerin cidden önemli. Kendine dikkat eyle. Allah'a emanetsin. Sayonara.